Buyur Fazilet, geldik.
Ay sağ ol Ferhat. Beni ta evimin önüne getirdin ya. Çok teşekkür ederim sana. Dur sarılacağım.
Şşt, ya ne sarılmaz Fazilet ya? Abartmasak getireceğim tabii, taksiciyim, işim bu benim ya.
Doğru, bu senin işin. Öyle beceriklisin ki Ferhat. O kaslı kaslı kollarınla direksiyonu şöyle şöyle sallaman yok mu?
Fazilet!
Ay.
Aa.
Tamam tamam. Borcum ne kadar tuttu Ferhat?
Yok yok, borcun yok. Mahallemizin kızından para mı alacağız?
Ay ne şekersin sen. Para bile almıyor. Dur sarılacağım.
Ya Fazilet dur ya. Ya Fazilet dur ya.
Ne olur be?
Ne yapıyorsun ya?
Dur sarılacağım dedim Ferhat.
Allah Allah Fazilet.
Sokak ortasında rampayı kurmuş Ferhat'a kaçak at çeker resmen be.
Dur sarılacağım.
Ya bıraksana beni ya.
Aman be 400 fazileti bilmez misin? Küçüklüğünden beri abime yanıktır. Bak fırsatını bulmuş ne yapmış? Yumulmuş abime.
Ya Fazilet dursana kardeşim ya.
Tükürürüm onun fırsatına şimdi. Ferhat!
Sultan.
Abi!
Kız fazulet misin, kazulet misin, her ne karın ağrısı.
Kız ne iş?
Ne sarılırsa benim şu gariyet abidesi sevgilime be!
Ay, yanlış anlama Sultan abla. Ben sadece teşekkür sarılması mahiyetinde şey ettim. Teşekkür.
Sarılması.
Teşekkür et ya.
Ne teşekkürü be!
Ha, para almak da benden. Size iyi günler.
İyi günlermiş, iyi günler.
İyi günler.
Ya para almadı diyor ya.
Demek artık bayan müşterilerinden para
Ay!
Sultan.
almazsın Ferhat Bey.
Sultan.
Onun yerine sarılma, öpüşme gibi ödeme şekillerini tercih edersiniz ha?
Sultan dur. Dur. Aa!
Ya Sultan ne diyorsun ya?
Sus! Hem elin kazuletinden para almazsın, hem de sana sarılmasına müsaade mi edersin? Ben senin kafanı kırmaz mıyım ha?
Sultan dur.
Ya Sultan ne diyorsun ya?
Kırmaz mıyım?
Abi sen...
Ya Fatoş sen de dur ya. Ya tebrik ediyorum Sultan seni ya. Beni şu Faziletten bile kıskandın ya. Açtın kendini, açtın.
Aşarım tabii, kıskanırım da. Erkek millete güvenme oğlum.
Aa dur.
Ya Fatoş dur bir dakika Allah aşkına, karışma ya.
Sensiz mi gider? Sizin ne yapacağınız belli mi olur be?
Aman be, bıktım seni kıskançlıklarından be. Evet Fazilete aşığım Sultan.
Ha.
Büyük de bir aşk yaşıyoruz ha. Ne olacak?
Ha.
Ne yapacaksın? Ya dur Fatoş ya.
Abi ne biçim ne konuşuyorsun?
Aşığım.
Sultan neredesin ya? Eve görücüler geldi. Ablam seni bekliyor hadi. Hay hadi.
Ne olacağını şimdi görürsün canım. Yürü dayı.
Sultan nereye?
Pembeciğim, bakma böyle göründüğüne. Turgut çok zengindir.
Hı.
Mısır çarşısında bir dükkanı var. Kapalı çarşıda bir dükkanı var. Sahaflar çarşısında da bir dükkanı var.
Anam. Zengin olmasına zengindi. Allah'ın gücüne gitmesin. Pek bir tipsiz ha. Ben bile gitmem buna.
Adam mı bu? Söylemezsen anlayamazdım vallahi.
Baba, sen de yangına körükle gitme. Zaten içim yanıyor anam. Böyle zengin bir adam nasıl çirkin olur diye. Hı.
Sultan beğenmez mi ki bu Turgut'u?
Hı hı. Sen en iyisi git eczaneye.
Sargı beziyle tentir diyor, dal da gel anam.
Niye kız? Ne yapacaksın ki sargı bezini?
Anam Sultan bunu görünce bana bu kereviz güzelini mi layık gördünüz diye ikimizi kafasını delir. Gerçekten. Biz şimdiden hazır edelim sargı bezimizi.
Ama saçmalama canım.
Anam tamam tipsiz olabilir. Diyorum hani acaba muhabbeti iyi midir oğlanın onu da bilmiyorum. Oğlum sen anam hangi işte uğraşıyorsun?
Telefonla hisse senedi alıp satıyorum.
Hı, anlıyorum canım anlıyorum. Sen anam kazandığını da telefon faturalarına yatırıyorsun demek. Kız belki muhabbeti iyidir dedik anam. O da kekemeye çıktı. Yok, yok bu iş hepten bitti. Sultan hayatta istemez.
Kız ana beni çağırtmışsın, ne oldu?
Görücü gelmiş sana Sultan bak.
Ay.
Sultan canım. Hı. Nasıl diyeceğim bilmiyorum vallahi. Anam yani sen beğenmezsen haklısın kızım. Yani önce şey yapmamız lazım.
Aa, beğenmezsin ne demek kız ana? Bayıldım ben buna, bayıldım. Kabul ediyorum evlenmeyi.
Ne? Kız geldiler mi sana?
Ne? Kabul eder misin?
Sultan sen iyi misin?
He.
Kızım. Hı. Kız senin oruç başına mı vurdu ne yaptın?
Yo, gayet iyiyim. Maşallah çok yakışıklı olan. Böyle yakışıklısını hiç görmedim vallahi.
Vah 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 vah. Anam bunun gözlerine bir şey oldu. Sultan. Anam bu kaç?
18. Kız ana ne dalga geçiyorsun ya? Kenan İmirzalıoğlu gibi olan nesi var ki? Ya neyi beğenmezsin?
Kenan İmirzalıoğlu'nun yanından kamyon çarpmış.
Neyse ne. Ben bunu beğendim. Hemen nişan çalışmalarına başlayın. Sen de gel canım bakayım.
Bak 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 neler yapar.
Sana mahallemizi göstereyim. Gel. Kalk.
Ne oldu bu sultana baba?
Bir şey anladıysam araba olayım abla.
Eyvallah ben de anlamadım bir şey.
Ben de anlamadım.
Yürü. Bak.
Allah akşama çok güzel.
Burası bizim cennet mahallesi işte. Senin adın neydi? Ay.
Turgut.
Maşallah. Aynı anda hem adını söyleyip hem de tükürebilme yeteneğine sahipsin demek. Çok güzel. Gel Turgut'cum.
Aa Sultan bu ibiş kim? Nasıl koluna girersin sen bunun ya?
Gel şuradan be! Müstakbel nişanlımın koluna girmeyeceğim de kimin koluna gireceğim?
Nişanlın mı?
Ne?
Ne diyorsun bu hala ya? Sultan bana inat yaparsın değil mi bunu? Ha? Sırf beni kıskandırmak için değil mi?
Tamam tamam. Tamam.
Ay!
Ya sakin ol tamam.
Ay tüküreyim ha. Seni kıskandırmak için yaparım ha.
Ha?
Ay hiç güleceğim yok da.
Çok şükür ben Tuğrul'u tanıdım, sevdiğim, aşık oldum. Şimdi nişanlanacağım. Değil mi Tuğrul?
Tuğrul değil, Turgut.
Turgut. Turgut. <laughs>
Sultan biliyorum. Bunların hepsini benim inadıma yapıyorsun.
Evet.
Bak bunların hesabını çok kötü sorarım senden ha.
Tamam Ferhat ha.
Hay güleyim bari. Yürü Tayfuncuğum.
Tayfun değil, Turgut.
Doğru Turgut. Hadi senle aşıkların gittiği Damla Pastanesi'ne gidelim olur mu? Ne de olsa biz seninle aşık sayılırız değil mi?
Bak bak sarılıyor adama giderken ya. Gösteririm ben sana Teoman, görürsün sen.
Teoman değil be Mahmut.
Mahmut muydu?
Haydi yürü.
Gel. Gel Fazilet otur şöyle. Heh.
Merhaba Kazulet.
<gasps> Sultan.
Faziletçim otur sen otur, korkma. Hiç kimse bir şey yapamaz sana. Canım aşkım, aşkım Faziletçim. <laughs>
Canım mı? Aşkım mı? Ama arabada öyle demiyordum Ferhat. Sokuldum diye kızdın bana.
Aa, olur mu canım? Kızar mıyım ben sana aşkım? Ben daha iyi niye sokulmuyorsun diye kızdım sana. Gel biriciğim, biriciğim aşkım.
Aşkım hiç konuşmuyorsun ama. Ya az önce şunlar gelmeden bana söylediğin aşk laflarını tekrar söylesene. Hadi, hadi, hadi.
Aşk laflarımı ben sana aşk lafları söylemedim ki Sultan.
Ya olur mu ya? Az önce sen bana aşk böceğim, mor çiçeğim demedin mi ya? Dumrul.
Dumrul değil, Turgut.
Tuğrulcuğum sen şöyle yanıma gelsene canım azıcık. Şöyle yan yana oturalım ha?
Ne oluyor ya? Şş, hop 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 sakın ha, oyarım vallahi seni ha.
Ya sen ne karışıyorsun be? Ölüsü kandille. Senin iflahına kar yağdırırım valla.
Senin sevgilin benim tamam mı Sultan? Sırf beni kıskandırmak için bu bulgur kırığıyla dolaştığını anlamadın mı sanıyorsun ha? Yürü sen de be.
Ya ne oldu kıskandın mı?
Hadi. Yürü be. Hadi.
Ha?
Tamam. Sen kazandın. Seni kıskanırım Sultan.
Yetmez. Öpelim öyle barışalım.
Hem elini öperim hem yüzünü. Gel gel. Bir de dudaktan.
Oruçluyuz be uzak dur unutma.
Affettin mi yani?
Affettim tamam tamam.
Hadi. Gel. Ay.